Sude Yüksel, Sümeyye Yolcu ve Yaren Tan.
Bizde de ilk üç ismi ben söyleyeyim.
Bizim şubede.
İrem burada mı? Bir onu şey yapalım. İrem bıraktı mı yoksa? İrem herhalde bıraktı.
Evet hocam, yok şu an meetingde değil.
Arkadaşlar. Ben de Eylül Vural, Sude Canik ve Aleyna Ceritoğlu diyorum. Eylül Vural, Sude Canik, Aleyna Ceritoğlu. Tamam. Birisi de lütfen şey tutsun. Saat tutsun. 15 dakika, yani 12. dakikada bizi uyarsın. 15'te bitirmeye çalışalım. Uygun mudur Emre Hocam?
Uygun.
Tamam. Sizin şubeyle başlayalım bence. Daha çok şey.
Tamam. Sude burada mı? Sude Yüksel. Sude'yi göremiyorum. Sümeyye burada mı? Sümeyye'ye bakalım. Sümeyye de mi yok?
Hocam bağlanmaya çalışıyorlarmış.
Öyle mi? Tamam.
Tamam.
Yaren burada. Yaren'le başlayalım. İki arkadaş sonra çıksınlar.
Buradayım hocam.
Tamam.
Hemen paylaşıyorum.
Günaydın Yaren.
Günaydın hocam.
Yaren, ben size de kayıt izni en azından şeyde ne denir?
Olur hocam, alabiliriz.
Yüklenene kadar şeye sizinki olsun. Yani her jüriye çıkan kayıt izni kendisinde olsun. Böylece bir de şey yedeğimiz olur. Birisi hattan düşer, bir şey olursa.
Evet.
Tamam hocam.
Tamam.
Tamam.
Ben de kaydediyorum şimdi.
Yani jüriye çıkacak, kendi hatırlatsın bana kayıt izni verin diye.
Tamam hocam. Hocam şu an kaydederken ekran paylaşımı yaptırmıyor bana ama.
Tamam.
Allah Allah.
Evet, yani aşağıya alamıyorum şu an dosyayı. Niye böyle oldu acaba?
Yaren masaüstünün en sağına tıkla. En sağ altına. O direkt masaüstüne gönderecek seni.
Basıyorum ama gene uyarı veriyor. Niye böyle oldu ki?
Allah Allah.
İstersen önce paylaş, daha sonra o üç noktadan record yap.
Evet hocam, hemen öyle yapayım.
Evet, önce paylaş, ondan sonra yap.
Tamam.
Kayıt. Bir de öyle deneyelim.
Tamam. Önce paftayı mı paylaşayım hocam, animasyonumu mu paylaşayım?
Nasıl istersen.
Tamam.
Önce bir paftayı görelim. Hani proje neyle ilgili bir Engin Hoca'ya bilgi ver. Sonra animasyonu.
Tamam hocam. Tamamdır. <clears throat> Geldim hocam paftam.
Geliyor.
<clears throat> Tamam.
Evet, geldi.
Hocam şu anda yine ben kayıt yapamıyorum yalnız. Hocam benim yerime biri yapsa. Ha yok, geldi geldi, tamam.
Geldi mi?
Tamam.
Evet, yukarıda record diyorum.
Tamam.
Şu an yapıyorum sanırım. Tamam.
Tamamdır.
Hocam öncelikle günaydın. İlk şimdi direkt bana geleceğini bilmiyordum. <laughs> Hazırlıksız çıktım bir anda. Engin Hocam, size projemden bahsedeyim öncelikle. <clears throat> Benim projem ortopedik engellilerle empati hocam. Ortopedik engelliler derken tüm engelli grubunu kastetmiyorum. Yani sadece tekerlekli sandalye kullanıcılarıyla bir empati yapmak istiyorum. Mekanımda öncelikle bir esas ana rampamız var hocam. Bir empati rampasıyla tüm kullanıcıları asma kata çıkarıyorum. Ve o asma kata çıkarken o empati rampasının sadece tekerlekli sandalyeyle çıkmalarını istiyorum. Çünkü oranın tavanı çok düşük, yani 140'a kadar düşüyor ve orada yürüyerek çıkmaları zaten çok zor. Ve bu yüzden tekerlekli sandalyeyi kullanmalarını, o empati rampasını çıkarken de aynı zamanda tabii ki tekerlekli sandalye kullanıcılarıyla da empati yapmış oluyorlar hocam. Yani tek amacımız yani o rampayı komple tekerlekli sandalyeyle çıkıyor olmaları. Planıma biraz yaklaşayım. <clears throat> Hocam zemin katımızda serbest alan olarak düşündük. Yani sadece okçuluk alanı, işte basketbol oyun alanı gibi, grafiti duvarları gibi serbest alanlar düşündük. Burada asma kat sadece 255'e çıkabiliyor. Çünkü %6'lık bir eğim var kendilerinin çıkabilmeleri için.
%6'lık, evet.
Evet, %6 eğim olduğu için hocam sadece 255'e çıkabildik. Uzun da bir rampamız var. Alt katında da sadece 255 olduğu için basketbol oyun alanını da sadece tekerlekli sandalyeyi alarak kullanabiliyoruz. Yani basketbolu bile normal girip oynayamıyoruz serbest bir alanda. Yandaki bankodan yine bir tekerlekli sandalye alıp onu kullanarak basketbol oynayabiliyoruz.
Asma kata çıktığımız zaman hocam, şurada da gözüktüğü üzere rampamız bu şekilde başlıyor.
Hı hı.
Biz daha sonrasında buradan mekana giriyoruz hocam. Şu asma kat planından göstereyim. Girişte bir sandalye alanımız var hocam. Yani oraya sandalyemizi bırakıp istersek normal kendimiz hani yürüyerek, istersek de yine o tekerlekli sandalyeyi kullanarak da devam edebiliyoruz. Ama daha çok hani biz tekerlekli sandalyeyi bıraktığımızı ve mekanın içerisinde dolaştığımızı düşünerek ilerledik.
Bu şeyleri ekleyelim, olur mu?
Ha, zemine mi?
Tekerlekli sandalye için uygun olduğunu ekleyelim.
Evet.
Tamam hocam.
Dönüş çapı.
Tamam hocam.
Bir de engelli lavabosu koy oraya bence, şey böyle çift lavabo değil de zaten tek kişi girecek içeriye.
152 santim. Evet.
Hı hı.
İki kişi aynı anda elini yıkamayacak.
Ama şunu yapabilirsiniz.
Tamam hocam.
Eğer kurtarıyorsa mesela şeyiniz, ölçüler. Yani buradan girip dönebiliyorsa işte şurada da bir tane engel.
Hı hı.
Mesela şuraya çiftli hani sadece el yıkamak için bir şey olabilir. Hani elini yıkayıp tuvaleti kullanmayacak insan da buradan girip çıkabilir.
Mesafe
Ha, bir
Tamam hocam.
kurtarıyorsa.
de tabii şey var. Evet, kurtarıyorsa şurada kolonunuzu kalınlaştırın.
Hı hı.
Yok. Bir dakika. Burada kolon orası.
Orası zemin kat hocam. Şurası oluyor herhalde.
İşte tuvalet giderini falan nereye alacaksınız? Şunlar şuraya geliyor. Tabii asma tavanla buradan bir yerden götürmek lazım. Yani bu iş tam şeyin üstüne mi geliyor tuvalet?
Tamam hocam. Hocam şey soruyorsun sanırım.
Basket sahasının üzerine geliyor.
Evet, basketin üzerine geliyor.
Tam üstüne geliyor.
Yani şuraya gelmiş oluyor.
Yani onu bir yerlerden götürmeniz lazım. Tamam. Yani aklınızda bulunsun.
Tamam hocam.
Çünkü o şey biraz problemli açıkçası.
Tamam, ben revize edeyim hocam onları da.
Hani şey yapabilir misiniz diye düşünüyorum. Yani başka bir şekilde çözüp neyse aklım yani söylemiş olayım ben gördüm çünkü. Tamam.
Tamam hocam, ben revize edeyim.
Bir de tabii şey yani bu ilk rampanız çok sahanlıksız çok uzun bir rampa. Yani şuralarda falan bu ortada bir durup dinlenip tekrar ikinci bir şeyiniz olsa hani bu gerçekten biraz buraya bile uzasa belki.
Çok daha iyi olur.
Hocam,
Yani tek seferde çıkmak biraz zor çünkü.
Seferde çıkmak çok istenmeyen bir şey. Hani okuduysanız bu konuda çünkü şey durduğun zaman yani mecalin kalmıyor gerçekten hani şeye geldiğinde.
evet hocam.
İşte o
Evet hocam.
Bir ara düzlük, ara bir sahanlık olsun.
empati konusunda diyorsunuz ya
Tamam hocam, o zaman ara kısmı biraz.
geri geri gider millet düşer yani. Arada bir sahanlık olsun. Yani
Yani hocam onu şeyden dolayı düşünmüştüm biraz. Hani şu tam kot farkları olduğu yerlerde bir düzlükler oluyor ya, zaten oralarda mola verirler falan diye düşünmüştüm.
evet.
O şekilde hocam.
Olsun. Bence o uzun sağ şey de yap. Uzun rampayı da yap.
Yap.
Tamam.
Yani tecrübesiz insanlar kullanacak yani aslında engelli değil çoğu insan.
Evet.
Yani o kol gücüne belki sahip değiller.
Evet hocam.
Onlar için de ekstra iyi olur yani.
Tamam hocam. Öyle yapayım o zaman. Daha sonrasında hocam sandalye alanımız vardı. İşte oraya bıraktık sandalyelerimizi ve daha sonrasında bir kafe bar alanına giriyoruz hocam. Burası da bir bankomuz var. Ve daha sonrasında şu gösterdiğim alandan da terasa çıkıyoruz. Yine aynı şekilde burası da işte oturma alanımız. Ve şurada bir camımız var hocam. Burada da yine küçük bir oturma alanımız var. Buradan içeriği görüyoruz. Burada ise bir atölye alanımız var hocam. Yani atölye derken burada tekerlekli sandalye kullanıcılarımız var aslında. O ve orada tasarım atölyesinde yani vazo boyama yapıyorlar hocam işlev olarak. Şimdi günümüzde benim babam da engellilerle arası çok iyi olduğu için hocam Uluslararası Engelli Vakfı'nda İdari İşler Başkanı'ydı. Ve o yüzden biz onlarla zaten çok samimiydik.
Hmm.
Yani ben hep içli dışlıydım küçüklüğümden beri engellilerle de. Ve onların hep böyle bir tasarım atölyeleri oluyordu hocam. Galoş üretiyorlardı, işte poşet üretiyorlardı, vazo boyama yapıyorlardı ve bunları bir işte yere gönderip onların yaptığına dair bir alanda satışa çıkarılıyordu. Ben de bundan esinlenerek küçük bir böyle tasarım atölyesi yapmak istedim.
Hmm.
Fakat herhangi bir galoş veya işte poşet atölyesi olarak değil de sadece işte gelen vazoları boyayıp orada sergi alanına koyuyorlar. Ve işte gelen kullanıcı müşteriler de bunları işte inceliyorlar. O şekilde düşündüm. O yüzden bu tasarım atölyesi alanında da sadece işte bir vazo boyama yapılıyor. Ve buradaki sol tarafta gösterdiğim sergi alanımda da bunların sunumu var.
Tamam.
Daha bunları almak için...
Onları üç boyuttan bakalım bence zaten. Hani planda öyle.
Evet hocam. Evet hocam.
İstersen animasyona mı geçsen acaba? Sen temelde şeyi anladık, bu projenin şeyini, yerleşimini.
Olur. Evet hocam. Tamam.
Evet.
Tamam. O zaman hemen animasyon açayım. Geldi mi hocam animasyon?
Evet.
Yani.
Tamam. Dış cephede hocam biraz lineer elemanlardan gitmek istedik. Daha sonrasında bir tavan ilişkimiz var aslında. Asma kata çıkana kadar hep bir tavan üzerinde ilerliyoruz ya. Asma kata çıktığımız zaman da tavanda o eğimli parçaları aslında biraz göstermek istedim, tavan elemanlarını. İçeri girdiğimizde de göstereceğim hocam. <clears throat> Yani bankolarımızı bile aslında biraz eğimli bir şekilde göstermek istedim hocam tasarımlarını.
Bir yandan mekandan gezerken ne olduğunu falan da söyle o mekanların.
Ha, tamam. Hocam işte burası rampamız.
İlk o bankonun olduğu, eğimli bankonun olduğu yer neydir? Tekerlekli sandalye aldığımız yer miydi?
Evet hocam.
Bak, benim aklıma bir şey geldi.
Şurası hemen sarayım.
Bu rampanın başına gelir misin yani? Ha, yani çok şey olması gerekmiyor ama
Hı.
Hı?
Yani bir iki saniye daha ilerleyip durursan.
Tabii ki hocam.
Şimdi bu bana bu şey çok geniş geldi, koridor. Tamam, burası olabilir.
Hı hı.
Yani buralarda durursan. Mesela şurası şey olsa, tamam, yani senin burası rampan olsa.
Hı
Sonra buralardan böyle ceplere girsen.
hı.
Yani, tamam, yani şuradan girdiğin zaman işte, ama o zaman da tabii şey, şurada da bir sahanlık olması gerekecek. Yani burada
Hı hı.
Hı hı.
girip anlatayım. Burada böyle düz bir alanda burada bir fonksiyon olsa, yani şurası çok şey kalıyor. En azından yüksek olan yerlerde, yani kapı kurtaran yerlerde böyle
Hı hı.
planda meramımı anlatabildim mi bilmiyorum. Yani rampan şöyle gidiyorken ben diyorum ki yani burada bir, evet, bir tane bir şeyin olsa, sonra buradan yine çıksan, orada ikinci bir oturman olsa, arada korunun olsa falan.
Evet evet hocam, anladım. Yani kolon aralarını bir nevi işleve sokmak.
Böyle çok boş. Veya ne bileyim, belki cepheni bu tarafa alacaksın, tam tersi.
Hı hı.
Yani burada cepheyi içeri çekeceksin. Yani dışarıda burayı değerlendireceksin.
Hı hı.
O da olabilir.
Anladım hocam.
Şurası gerçekten bana çok kayıp alan gibi geliyor.
<clears throat>
Yani evet, yani ikinci dediğim daha kolay çözülecek bir şey. Çünkü sahanlık yapmak zorunda çok kalmıyorsun.
Evet. Cepheyi çektiğin zaman o dıştaki o eğimli oturma kısmı falan var ya, o kolonların arasına girecek işte.
Hı hı. Tamam hocam. Yani zaten o
Daha kolay çözüm.
tamam hocam. Yani direkt cepheyi içeri çekin diyorsunuz. Tamam.
Hı hı.
Yani bence, çünkü çok geniş geldi bana bu rampa.
Evet hocam, yani burayı aslında birazcık içeri yani kolona biraz sıfır yapmıştık ilk başlarda fakat daha sonrasında hani şey düşündük.
Yani geniş bir şey.
Yine işte bu kullanıcılar aslında çoğu acemi kullanıcılar olmuş olacak. Yani tamam, normal tekerlekli sandalyeliler de girmiş olacak ama genelde ilk kullananlar hani hep acemi olacakları için böyle geniş bir alan olsun, rahatça gidip gelsinler gibi düşündük.
Evet, evet.
Ama dediğiniz
Olabilir. Yani ona bir itirazım yok. Yani şey, benim bildiğim 152 santim iki tane şeyin yan yana gitmesine yetiyor.
tamam, dediğiniz gibi revize.
Yani iki tekerlekli sandalye.
Evet evet hocam. Haha, yatıyor aynen.
Yani burası kaç santim bilmiyorum ama bana sanki böyle 2,5 metre falan gibi geldi.
Ben tekrar var var hocam, evet.
Bilmiyorum, belki de yanılıyorum.
Biraz daha da fazla hatta. Ben tekrar revize edeyim.
Yani o cephe içeri çekilirse gayet rahat, düz bir rampa haline gelir burası.
<clears throat> Tamam hocam.
Hem de o kolon aralarını değerlendirebilirsin. Evet.
Tamam. Hem de bekleme alanı olmuş olur aslında. Yani biraz mola vermiş gibi olurlar aslında oralarda. Düzlük yapmama da biraz gerek kalır mı hocam öyle yaparsam?
Gerek kalmaz.
Tamam.
Yani cepheyi içeri çekince gerek kalmaz.
Yani bence tek bir sahanlık tabii orada düzlük gerek kalmaz artık da.
Tamam hocam.
Ama bu sahanlık mutlaka yap, ara sahanlık.
Buranın aydınlatması ve tavanı çok şey.
Tamam hocam.
Aydınlatması çok böyle doğru bir aydınlatma gibi gelmiyor bana. Yani yetmez bu aydınlatma. Küçüklük.
Hocam şey yani bunlar aslında bir tık böyle genel aydınlatma gibi düşün. Yani yaydıkları şey yani spot gibi yani küçük duruyor ama yaydığı ışık böyle en geniş olanı yani genel aydınlatma gibi düşünmüştüm. Lineer bir şekilde yapmak istedik. Sonra hocam ama hani biraz da şey oldum. Çok boğar yani zaten küçük bir haş var orada. Kısa bir yer.
Bir de bak görüyor musun? Şey tutmuyor. Emre Hoca da şey perspektifte. Yani ikisi burada hani onlar önemli tabii. Bunlar değil mi? Böyleyse ve burada olacak falan.
Yani sağ tarafta grafiti duvarını da böyle yalayan bir ışık da koyabilirsin.
Şey. Tabii.
Hocam küçük spotlar koymuştum aslında ama onlar gözükmemiş. Sanırım yukarıda
Spot değil.
Gözükmüyor.
Spot değil.
kalmış.
Lineer bir ışık kaynağı. Yani böyle boylu boyunca giden bir ışık kaynağı burada duvarı yalayacak.
Ha, lineer mi? Tamam.
Nokta nokta nokta
Tamam hocam.
Ya bir de
spot değil.
Tamam.
tavanın da çok böyle yekpare. Yani en azından fuga muga at. Sen de bu Emre Hoca'nın şeyinde Hunter Douglas'a bak.
Tamam.
Asma tavan şeylerini, onların ahşap asma tavanları var çok güzel. Tamam.
Tamam hocam. Bakayım. Devam ettiriyorum.
Tabii.
Bu şekilde bir rampamız var hocam. Daha sonrasındaki buradaki tavan boşluklarını da kütle parçalar halinde burayı doldurmak istedim hocam. Bunlar da yine eğimli bir şekilde gidiyor. Daha sonrasında burada böyle bir tekerlekli sandalye bırakma alanımız var ve kafe alanına geldik. Ona ya buradan sonra
Ya işte tekerlekli sandalye bırakma alanı falan boş bembeyaz bir duvar olmasın.
Olmasın, evet.
Tamam mı?
tamam hocam.
Yani biraz daha ince düşünülmüş. Sadece orada bir alan verdik demeyelim insanlara.
Tamam hocam. Daha sonrasında hocam sağda lavabolarımız var ve sergi alanına gidiyoruz. Hocam buraya da yine bir satış bankosu koydum. Hani buradan almak istedikleri işte vazoları falan ta diğer kafe işte bar bankosuna gitmesinler de aynı zamanda işte o sunduğumuz kitaplıktan da istedikleri kitapları alıp gidebilsinler satış bankosundan diye. Üst katımız bu şekilde hocam. Daha sonrasında zemin katımıza geçiyoruz. Yine burada grafiti duvarlarımız var. Apartman girişimiz var.
Zemin malzemen nedir? Bu kare kare bir şeyler var.
Kauçuk karo hocam. Kauçuk karo halı.
Kauçuk.
Evet, evet hocam. Kauçuk karo. Ya ses emiciliğini düşündüm hocam burada da. Çünkü Engin hocamız söylemişti hani genelde burada yaşlılar var gibisinden söylemişti. O yüzden ben hani çok fazla ses olmasın.
O bir şey diyeceğim.
Ses.
Buradan buraya ok mu atıyorlar? Adamı vururlar ya.
<laughs> Hocam, hocam aslında bunu Emre Hoca ile konuşmuştuk. Orayı kapat demiş.
Ben iyi olur dedim. Yani oradan geçenlerin vurulması hoş bir şey bence.
Yani çünkü aksiyon katar şeye.
Hocam.
Yani ben olsam o heyecanla giderim. Acaba bugün vurulacak mıyım, vurulmayacak mıyım?
Yok hocam, onu valla açıkça söyleyeyim.
Rampanın üzerinde nefesin kesilmiş zaten Emre. Bir de <laughs> üzerine ok atıyorlar.
<laughs>
Şey gibi.
Tam macera işte ya.
Hunger Games.
Hocam
Arcade oyun.
Emre hocamı söylemişti orayı kapat diye. Buna açıkça direkt üstleniyorum. Ama ben orayı kapatamadım. Çünkü birbirine eğimleri çok farklı. SketchUp'ta bir türlü orayı kapatamadım. Denk getiremedim hocam. Yani kaç gün üzerinde <laughs> çalıştım ama ciddi anlamda söylüyorum.
Belki buraya yukarı doğru çıkan böyle ki bir şey yaparsın belki. Hani okun gelmesini engelleyecek bir yüksek camlı bölme. Ne bileyim. Şu, en azından
Hocam o
Yani
şu iki cephede.
zaman da sağ tarafta kapatmam gerekiyordu. Çok kapalı oldu.
ya bir şey diyeceğim ben.
Cam.
Yani başka bir fonksiyon düşün.
Efendim hocam.
Mesela atölye kısmını, yani bir başka bir atölyeyi buraya al. Mesela oku basket olan yere al. Yani orada da ben sana söyleyeyim, basket içinde şey çok dar tavan. Yani topu hiç şey yapamazlar.
Evet hocam.
Yani baskette esas mesele nedir biliyorsunuz değil mi? Ben hiç iyi basket oynayamam. Çünkü şu potaysa eğer, işte şuradaysanız, yani şöyle attığınız zaman topu genelde sokarsınız ama böyle attığınız zaman karşınızda birisi bloke eder sizi.
Hı hı.
Yani maksat böyle atabilmektir.
Hı hı. Hı hı.
Yani ancak öyle aşırtar. Şimdi senin o kesitte şey çok ne denir? Dar.
Alçak.
Bence o ama alçak.
Ha, tekrar sarayım mı hocam orayı? Hocam burada şöyle düşündüm. Şimdi 255 ya burası. Yani 255'e çıktığı zaman şimdi tekerlekli sandalye kullanıcısının en fazla 175'e uzanabildiğini araştırmıştım.
Tamam ama Engin Hoca'nın söylediği bak başka bir şey. Topu üstünden aşırtarak atıyoruz diyor. Şimdi tavana sekerse tavandan öyle bir detay hiç
Anladım hocam.
Şeyi biliyorsun değil mi yani?
düşünmemiştik.
Ben o şu ne denir, engellilerin basket oynadıkları şeyde saha ve pota ölçüleri farklı mı?
Evet doğru. Hı.
Ben bilmiyorum.
Biraz daha şey ön tarafı yani bacaklarını falan tutmaları için biraz daha böyle bacakları çapraz gelecek.
Yok yok, şeyi kastetmiyorum. Çok sağ ol Şeyma. Tekerlekli sandalyeyi demiyorum. Saha ölçüleri farklı. Yani pota 3.5 değil de 2.50 mi?
Ha, anladım hocam. Ona bakmadım evet.
Bence değil. Yani onun için istersen şey yapabilirsin, işte bu ok mok şeylerini buraya getirirsin.
Hı hı.
Yani işte yani veya buraya getirirsin de şuraya atarlar. Gerçi şurası daha iyi işte, hem kimse yok. Diğer tarafa da farklı bir fonksiyon bulursun.
Hı hı.
Yani yukarıda vazo koyarlar da burada Ne bileyim ağırlık kaldırırlar. Hani illa şey, bilemiyorum. Onu
Tamam hocam. Oraya da başka bir etkinlik yapayım o zaman.
Olabilir. Evet, yükseklik bize burada engel olacak gibi görünüyor.
Tamam. Tamam. Hocam okçuluk alanı zaten yani oradan almamız <laughs> benim için daha iyi olur. Çünkü bir türlü kapatamamıştım üstünü. Ya file bile
Tamam,
tabii yani zaten
koydum
okçuluğu buraya
onu
olmadı.
al.
alalım.
Buraya al okçuluğu. Oraya da bir hakikaten başka bir spor aktivitesi. Ağırlık olur, başka bir şey olur.
Yani
Tamam hocam.
şey burada masa tenisi bile zor bir şey. Hani
Evet hocam ilk başlarda koymuştum ama sonrasında onu da kaldırmıştık.
alçak biraz. Tamam.
Yani yerden dolayı. Tamam. O zaman oraya farklı.
Yani bir bak bakalım hangi sporlarda daha şeyler, tekerlekli sandalye kullanıcıları falan. Tamam.
Tamam hocam. Bakayım. Tekrar paftamı açayım mı hocam?
Bir hızlıca perspektiflerine bakalım bence.
Hızlıca.
Tamam.
Zaten süremiz dolmuş.
Tamam hocam.
Evet.
Bu şekilde hocam. Yaklaştıracağım ama şu şey gitmiyor bir türlü gene. Eyvah. Ay hocam gitti. Nereye gitti? Hocam paftam gözüküyor mu acaba şu an?
Hayır. Sen tekrar paylaş.
Hemen paylaşıyorum hocam. Biraz bilgisayarım sıkıntılı da yine bir şeyler oluyor. Tamam, paylaştım. Yaklaşamıyorum <laughs> hocam şu an, şu üsttekinin gitmesini bekliyorum.
Ben, valla yaklaşamıyorsan ben bir şeyleri söyleyeyim.
Bozuk.
Çok hızlı.
Tamam.
Tavanda şöyle şeylerim vardı. Hani farklı şimdi bunların her tarafı ahşap olunca bu şey fark edilmiyor.
Evet.
Nasıl diyeyim? Seni şurada yaptım. Yani ne bileyim belki birisinin sadece bir kenarı falan. Yani burada bir ton farkı yapalım ki o tavandaki hareketi daha iyi algılayalım diyecektim. Yani ton farkı veya ne bileyim kenarı beyaz olur, bilmem ne olur.
Tamam.
Yani biraz kalabalık olmasına rağmen tamam böyle çok düz gözüküyor. Oysa öyle değil. Sen gerçekten şeye bak. Bu Emre Hoca'nın, yani sen değil herkes bakmalı. Hocam sizin sitenin hiti kaç haftada bakıyor musunuz onlara?
Valla çok çok değil. Yani ilk başta bayağı bir çoktu. Artık kimse bakmıyor gibi geliyor bana.
Ben işte ben bakıyorum demek bir tek yani. Ben çok kullanıyorum çünkü.
Bir tek siz bakıyorsunuz. Evet.
Oldu. Hadi kolay gelsin.
Tamam.
Teşekkür ederim hocam.
Ellerine sağlık Yaren.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Bence bir kapayıp açalım. Çünkü 30 dakika oldu.
Tamam.
Tamam.
Kapıyı açıyoruz.